Seda ablacığım sana sürprizim var. Tadam! Yumurtalar var kuşun.
Evet, burada kuşlarımız var Seda. Bak ama bizim değil şu an için. Doğunca bizim olacak değil mi?
Bu, bu ee, Oğuz abinin kuşu ama bizimki bu kuş. Göstereyim, bu bizim kuş.
Evet, bunu bize verdi şimdilik. Bundan iki taneydi. Birini sattı bu kız. Bu dün bir tane yumurtası vardı. on dokuz Mayıs'ta doğum etmişti yumurtayı.
Seda ablacığım.
O da kırıldı. Dün kırılmış yani.
Evet.
Nasıl kırdıysa gagasıyla kırdı galiba. Hatta içinde de yavrusu varmış. Artık yavru gitti. Sapsarıydı. Yumurtası tuz tut. Sarısı bile turuncuydu yani. O derece çok sarıydı.
Şimdi Oğuz abinin yumurtasına bakalım.
Kanarya bu. Bu muhabbet kuşu.
Oğuz abinin yumurtasına bakalım.
Bu erkek. Evet bakacağız ama dur, içinde içinde anne var.
Delikten bakalım. Delik bakalım.
Dur anne çıksın. Dur şuradan çekelim. Dur yavaş yavaş çekelim ki gitsin oradan. Çıktı mı?
Çıkmadı.
Daha çıkmadı mı? Kaçar bir de, kapı açık, dur.
Kapat.
Ne yapıyor?
<laughs>
Oturuyor mu yumurtanın üstünde?
Hala. Hala orada çıkacak da. Bizi görüyor orada delikten. <laughs> Hala var. Bakın.
Evet çıktı. Anne kuş çıktı. Dur yumurtaları gösterelim. Bak yumurtalara Seda.
Görüyor.
Hı, beş tane.
Görüyor mesela. Tamam, kapat kapat kapat. Kuş gelecek. <laughs> Çok eğlenceli.
<laughs> Evet. Beş tane yumurta Seda.
Evet. Kapat kapat kapat. Kuş gelecek.
Dur dur dur. Daha gelmiyor. Evet.
Kapat kapat. Aç kapat.
Bu yumurtaların bir tanesini bize verecek Oğuz. Doğunca gelirse onun olacak.
Evet, yumurta çatlayınca kuş gelince.
Evet, kuş gelince birini bize verecek. Biz doğmasını merak ettiğimiz için bize bıraktı.
Aç aç kapat aç kapat aç.
Ama bırakır mısın? Burada konuşuyorum aşkım.
Ama çok eğlenceli. Seda ablacığım güzel mi kuşlar?
Doğunca inşallah onlar da mavi olur değil mi Umut?
Artık artık vedaş vedalaşalım vedalaşalım.
Vedalaşalım mı?
Evet.
Tamam, biraz da kanaryayı gösterelim, dur. Bak kanarya.
Bu çok zayıf. Değil mi Umut?
Evet. Çok zayıf ama bunlar şişman gibi.
Bak aşağıda geziyor.
Göreceğim yumurtalar hala kırılmamış mı diye.
<laughs> Tamam kapat orayı. Gelsin annesi.
Allah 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 Allah.
Kapat da gelir annesi şimdi. Bak geliyor.
Gelmiyor. Hangisi anneydi ya?
Bak bak öpüşüyorlar.
Bak babasını öpüşüyorlar. Babası bu, göstereyim. Alttaki olan.
Yapma yapma. Yapma, kendileri gözüküyor.
Delikten yapıştır yap.